Bence sezona biz çok güzel başladık. Kupayla zaten Fenerbahçe'ye karşı kazandık. 3-2 çok zor bir mücadeleydi. Daha sonrasında da lig maçlarımız başladı. Çok önemli oynayacağımız Eczacıbaşı maçı vardı. Onu da 3-0'lık net bir galibiyetle kazandık. Genel olarak bence sezona çok iyi başladık. Ligde bir Fenerbahçe yenilgimiz var. İşte son maçta 3-2 Aydın'a <laughs> karşı kazandık. Biraz zorlandık o maçta da ama bence şu an genel olarak gidişat güzel diyebilirim. Ya bence biz birbirimize takım olarak çok çabuk alıştık diyebilirim. Herkesin enerjisi çok güzel sahada. Tabii ki daha çok daha yapmamız gereken şeyler var sahada ama bunun zamanla olacağına inanıyorum. Özellikle böyle şu an daha sezonun başlangıcı ve ortası olduğu için bazı şeyler henüz oturmadı. Ama sahada yapacağımız şeylerin çok daha fazla olduğu inancındayım. Zamanla onları da yapacağız diye düşünüyorum. Gelmesi için her şeyi yapacağız. İmkansız diye bir şey yok ama bu yıl rakipler gerçekten çok güçlü, çok iyi takımlar var hem İtalya'da hem Türkiye'de. O yüzden biz maç maç düşünüp yine o finale gidebilmek için her şeyi yapacağız. Ya Türkiye'de çok mutluyum. Şu an olduğum yerde Vakıfbank'ta çok mutluyum ama tabii ki belki her oyuncunun hayalidir bir gün yurt dışında oynamak. Henüz daha bunları düşünmedim. İlerleyen zamanlarda düşünebilirim. Ama şu an için öyle bir isteğim yok. İlk olarak nerede mutlu ve huzurlu olacağıma bakarım ama daha sonrasında tabii ki de her zaman kazanan bir takımın içinde yer olmak isterim. Evet, ben çok heyecanlıyım açıkçası olimpiyatlarla alakalı. Bizim için çok güzel olacağına inanıyorum. Çok zor olacak, bunun da farkındayım, bilincindeyim ama şimdiden tüylerim diken diken oluyor orada olacağımızı düşününce tekrardan. Ya Cansu Özbay nasıl yaşar bir günü? Genelde her gün antrenmanımız olduğu için açıkçası çift antrenman günleri zaten çok belli rutinim. Sabah uyanıp sabah antrenmanım. Öğlen geliyorum, hemen öğle yemeği ve dinleniş, uyuyorum. Sonrasında tekrar antrenman. Akşam tekrar eve geliyorum. Arada bir tabii kendimi de deşarj etmem gerektiği için arkadaşlarımla planlar yapıyorum. Bir yerlere gidiyorum. Tek antrenman olduğu zaman daha çok kendime vakit ayırabiliyorum açıkçası. Özellikle antrenman 4'ten sonra olduğunda daha rahat oluyor. Sabahtan vakit bana kalıyor. Orada da kedimle ilgileniyorum. Kendi sevdiğim şeyleri yapıyorum diyebilirim. Açıkçası resim çizmeye başladım. Deniyorum. Çok yetenekli değilim ama yavaş yavaş daha iyi yaptığımı düşünüyorum. Bakalım nereye gidecek bilmiyorum. Eğer ilerletebilirsem paylaşacağım zaten. Yağlı boya yapıyorum. Aynı zamanda da şimdi yavaş yavaş annem de benim inanılmaz resim çizer bu arada. Ondan da taktikleri hep o kara kalem yapıyor. Onu deniyorum şu an. Çok zor. Gerçekten çok zor ama bakalım. Göreceğiz.
Tabii ki de olur ama o anları eve saklıyorum diyelim. Dışarıya çıktığım andan itibaren zaten her şey bambaşka oluyor benim için. Çünkü sahada olmayı çok seviyorum ve yaptığım işi çok seviyorum. O yüzden de her zaman buraya geldiğim andan itibaren, yani beni gördüğünüz andan itibaren zaten bambaşka biri olmuş oluyorum. Ama tabii ki de benim de düştüğüm zamanlar, motivasyonumun düşük olduğu zamanlar tabii ki oluyor ama en kısa sürede toparlanıp geri dönmeye çalışıyorum diyelim. Ya ben açıkçası şuna kodlanmış gibiyim sanırım. Hep daha fazlasını yapmak istiyorum. Daha fazlasını istediğim için içimde beni harekete geçiren şey bu aslında. Daha fazla kupa kazanmak, daha iyisini yapmak, olabileceğimin en iyi versiyonu olmak için hep çabalıyorum açıkçası. Kariyerimin sonuna kadar da bunun için uğraşacağım. Bu da beni hep ayakta tutuyor diyebilirim.
İstanbul'da en sevdiğin semt?
Sanırım Bebek.
Neden?
Çünkü ben ilk İstanbul'a geldiğimde Beşiktaş'ta oynuyordum. Orada bayağı bir zamanım geçti diyebilirim. Sürekli Bebek'teydim. O deniz kenarında çok yürüyüşler yaptım, çok vakit geçirdim. O yüzden orasının yeri benim için ayrı.
Türkiye'nin en güzel şehri?
İzmir.
Neden?
Çünkü İzmirliyim. <laughs> Doğduğum yer olduğu için orası benim için apayrı.
Yurt dışında en güzel şehir? Çok seyahat ettin.
Evet, çok seyahat ettim. O yüzden sanırım bu soruyu en sona saklayalım. Çünkü sadece bir tane söyleyemeyeceğim.
Tamam, düşün sen o sırada.
Evet.
Rap mi pop mu?
Rap.
Neden?
Daha çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Yani daha çok gaza geliyormuşum gibi hissediyorum açıkçası rap dinlerken.
Peki en sevdiğin rapçi?
Açıkçası şöyle Türklerden söylersek eğer ben Ceza dinlemeye bayılıyorum. Yani hatta buradan da belirteyim, biz Avrupa şampiyonu olduğumuz zaman bizi tebrik etmişti. Ben küçüklüğümden beri onu dinliyorum. O yüzden bilmiyorum, ona karşı ayrı bir ilgim var.
Peki yabancı?
Yabancı açıkçası bir sürü var. Drake'e bayılıyorum. Sürekli onu dinliyorum.
Kedi mi köpek mi?
Kedi, tabii ki de bu soruyu sormamış olduğunuzu varsayıyorum. <laughs> Kedilere aşığım. <laughs>
Son olarak yurt dışında en güzel şehre geldik tekrar.
Aynen. Ya açıkçası ben gittiğim şehirleri düşünüyorum şu an. İtalya'da var çok sevdiğim sanırım ama bizim şöyle çok fazla gezmeye vaktimiz olmuyor gerçekten. Ben merak ettiklerimi söyleyebilirim aslında size. Roma'yı çok merak ediyorum mesela çünkü hiç orada bulunmadım. Venice'i çok merak ediyorum. Floransa'yı çok merak ediyorum. Çünkü bizim hep gittiğimiz yerlerde ben genelde salonları görüyorum yani. Ama umarım ileride gezmeye vaktim olur ve bütün hepsini görebilirim.
Ama bir İtalya sevgisi var.
Var. <laughs> Evet, bayağı.
We started the season really good. We started with our first cup and we won 10 out of 10 games, so we did a good job until now. So right now we are having a little bit trouble in our team because of our last two games, but for sure we will handle them and we will work even more for it, and we will be back in our shape soon. Yes, we have so many new players, but we already start to know each other and we are really good right now. All of them are amazing and I'm just so happy that I met them. Bence evet, geliyor. Ben de bekliyorum. <laughs> We are working really hard for it and I'm really looking forward to have our 7th cup. Evet, Türk oldum. <laughs> It's amazing feeling. It's one of my dreams also to play national team of Turkey. I was really looking forward to be here with these amazing girls. They did a really good job last summer. So I'm really happy that I'm here and I can play for national team of Turkey, and I just cannot wait to play with them. They have really big chances. I hope I'm going to be there also. I hope it's one of my dreams, and I mean every athlete dream to go to Olympics, but I know that I have really big chances to have a medal or a cup in Olympic Games. So, Yok, I hate it. I don't like to take lessons, but I learned Turkish by myself with the people around me. They were talking with me in Turkish. Since first day, they think that I'm Turkish here, so this is what I like here. But right now my Turkish is getting better and better. I understand everything, but sadece zor konuşuyorum. <laughs> Özür dilerim. <laughs> When I don't have practice, I'm trying to go out with my friends or my family because my mom, dad, and brother are living here. So yeah, I'm just trying to do new things with them.
İstanbul'da en sevdiğin semt?
Kadıköy. Kadıköy, yes.
Why?
Because they have so many places with desserts that I love. So I can try different things every time.
Which dessert do you love most?
Tirliçe or something with chocolate.
Türkiye'nin en güzel şehri?
Şehir. Kapadokya. Kapadokya. Şehir değil mi? İyi anladım.
Kapadokya şehir değil.
Değil mi? Ay, coğrafya gitti gerçekten mi? Aa, tamam. İstanbul.
Okay, why?
Because you have so many people. I love crowded places and I just love being where the people are.
Yurt dışında en güzel şehir?
Italy, Rome,
Rap mi pop mu?
pop, I think. I don't know why. I don't have an answer for this. <laughs>
Rap dinlemiyor musun?
Yani her şey dinliyorum. Sadece I don't really care. If I like the song, I will listen it. Just rock istemiyorum. Sevmiyorum gerçekten. Bu çok.
Sevdiğin pop şarkıcı var mı Türk?
Var. Ama bilmiyorum if it's pop.
Which one is?
I like Rakas. Rakas by Sezen Aksu.
Kas.
Ha, şu.
Peki yabancı pop artistlerinden sevdiğin biri var mı?
Dua Lipa or Bruno Mars.
Kedi mi köpek mi?
Köpek. Ama I have also one cat, but I love more dogs. <laughs>
Why?
I feel like dogs are more fun, so you can play with them. Cats are sleeping every day, but our cat is the fun one. I mean, we are every time playing with her, so I think both, but more dogs even. <laughs>